Evet, 18. soru arkadaşlar bir yamuk sorusu. Yamukta tabanların kenarlarının taban ve taban kenarının birbirine paralel olması gerekir. Burayı bu şekilde indirip dikdörtgen yapıp buradan soruyu çözmeye çalışacağız. Kosinüs BCD açısını sormuş. BCD açısını 4 bölü 5 olarak vermiş. Alanı kaç birim karedir diye soruyor yamuk sorusu da. Şimdi buradan indiriyorum. Yine aynı şekilde şöyle indirdik. 8 birim şurası oldu. Şurada alfa değeri verilmiş. Alfa değeri neymiş? Kosinüs alfa BCD, evet doğru. Bunun değeri 4 bölü 5'miş. Yani 4K'ya 5K olması lazım. Burası 5K olacak. Komşu bölü hipotenüs diyor. 4K'ya 5. 5K 20 ise K 4'tür. Burası ne olur? 16 olur. 16 burası 3K. K4 ya. 3 kere 4 12. Özel üçgen çıktı. 12, 16, 20 özel üçgeni var. 12 birimmiş. Yamuğun alanı soruyor. Yamuğun alan formülü buydu. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Alt taban 8. 8 artı 16'dan 24. 24 artı üst taban 8 çarpı yükseklik şu arkadaşlar 12 birim bulmuştuk. 12 bölü 2. Toplarsak burası 32 yapar. 2'ye bölsek 16 olur. 16 çarpı 12. 16 çarpı 12'yi de çarparsak 10 defa 160, 2 defa 32, 192 olmuş oluyor arkadaşlar. Cevap 192. Birim kare. Şeye geçelim. 19. soruya geçelim. ABC üçgen eşitlik vermiş. Alfa ve beta açılarını vermiş. Burası da beta olmak zorunda. İkizkenar üçgen olduğu için taban açıları eşittir ve biz buraya beta diyebiliriz. Kotanjantı vermiş. Tanjant beta kaçtır diye sormuş. Evet, ben kotanjant bunu kullanmam lazımsa şuradan dik indirip kullanabilirim. Şuradan dik indirsem. Kotanjant komşu bölü karşıydı. Komşusu 4K ise karşısı 3K olmak zorunda. Özel üçgen var. 3, 4, 5 özel üçgeni var. Buraya da 5K diyebilirim. Yazdık 5K. Burası 5K ise burası 5K yapacak ya. Buraya ne düşer? K düşer. K'yı yazabilirim. Tanjant beta'yı soruyor bize. Karşı bölü komşudan 3K bölü K'dan Evet, buradan ne çıkar? 3 çıkar. Tanjant da 3'tür arkadaşım. Geçiyorum diğer soruya. Evet, 20. sorudayız. 20. soruda böyle bir ifade vermiş. İfadesinin eşitliğini bulalım. Şimdi arkadaşlar 1 eksi sin kare yerine 1 eksi sin kare yerine kos kare yazabiliyordum. Ben şu ifadelerin kaldırıp 1 eksi sin kare yerine şunları kaldırıp kos kare yazacağım. Kos kare x eksi kos 4 üzeri x bölü sin 4 üzeri x. Şimdi kos kare yerine de kos kare parantezini alacağım burada. Kos kare parantezini aldığımda kos kare x, evet, parantez içinde 1 eksi kos kare x olur. Parantezi kapattım. Bölü bunu da sin kare x çarpı sin kare x diyebilirim. Sin 4x yapacak ama böyle de yazabilirsin. Aynı şey olacak. Sin kare x çarpı sin kare x. Kalem şu an çok kötü durumda. O yüzden. Şimdi şurası sin kare x'e eşit olacak. 1 eksi cos kare x sin kare x'e eşit olacak. O zaman ben bununla alttaki sin kare x'in birisini sadeleştirebilirim. Burada da sin kare x kaldı. Yukarıda da cos kare x kaldı. Pay ve pay da cos kare bölü sin kare oldu. Bu da kot kare oluyordu. Kotanjant kare x. Cevap kotanjant kare x. 21. sorudayız. Ben buna k desem, DC'yi k desem, şura k ise eşkenar üçgen bu arada. Burası kaç k? BD 4K. BD'ye 4K demek zorundayım. Buraya K dersek küçük tarafa. Buraya da 4K demek zorundayız. 5K yaptık ya. Buraya da 5K diyebiliriz. Kosinüsünü soruyor. Şu açının kosinüsünü soruyor. Şimdi 2'ye bölmek mecburiyetinde kalacağım. 2'ye de bölemeyeceğim. Rasyonel ifade çıkacak. Ben hepsini buraya 5 birim ya. Hepsini 2 ile genişleteyim. Yani burası 2K olsun. Burası 2 ile çarparsak 8K. Burasını 2 ile çarparsak 10K. Bir değişiklik olmayacak. Yine şu eşitlik sağlanıyor. Buraya 2K yazarsak burası da 8K oluyor. Şimdi 2'ye bölmek kolaylaştı. Şimdi buradan dik indirdiğimde 2'ye bölebilirim.
10K'yı 2'ye böldüğümde 5K 5K diye bölünecek. Burada 3K'ya ihtiyaç olacak. 3K. Burası da 5K olacak. Burası da 10K zaten. 3K burası 10K. Şurada 30 60 90'ın kuralını kullanacağım. 30'un karşısı 5K oluyor. Burası 30 derece. 60'ın karşısı kök 3 katı oluyor. 30'un karşısının. 5K'nın kök 3 katı burası. Şurası sığmayacak. Şuraya yazayım. 5 kök 3K. Burası da 3K. Kosinüs komşu bölü hipotenüstü. Komşu bölü hipotenüstü, evet. Burada bir üçgen daha çözmem gerekiyor. Pisagor bağıntısı yapıp AD'yi bulmam gerekiyor. AD'yi bulalım. X'in karesi x diyelim AD'ye. 3'ün karesi artı bunların K'larını yazmıyorum. 5 kök 3'ün karesi. 3'ün karesi 9. 25 çarpı 3'ten 75. 75 ile 9 toplarsak 84. 84 de yarısı 42 yapar. Yasal çarpanlarına bakalım. 2, 42, 2, 21, 3, 7. Yok. X ne çıktı buradan? 2 kök 21 oldu. Burası da 2 kök 21 bulundu. Şuraya da şöyle yazalım. 2 kök 21. Kosinüs teta komşu bölü hipotenüstü. Komşu 3K kadar. Yani ben onu 3 diye yazabilirim. K'lar gidecek zaten. Hipotenüs uzunluğu da 2 kök 21. 2 kök 21. Ben bunu kök 21 ile genişletip yazabilirim. 3 kök 21 bölü 2 çarpı kök 21 çarpı 21 21 olarak çıkar. Bunlar sadeleşti. Burası 7 oldu. 7 kere 2 14 yapar. Kök 21 bölü 14 oldu. Cevabımız kök 21 bölü 14. Evet. 22. soruya bakalım. Şimdi A açısını vermiş. B'yi soruyor. Sinüs teoremi var burada. Üçgen olduğu için nasıldı? A bölü sin A, B bölü sin B, C bölü sin C eşittir 2R. 2R çevrel çemberin yarıçapı oluyordu. Biz şu eşitliği kullanacağız. A bölü sin A, B bölü sin B. Şu eşitliği kullanabiliriz. A'ya 8 demiş. Sin B'ye 1 bölü 8 demiş. Eşittir. B'ye 6 demiş. Sin B'ye soruyor.
8 kere 8 64. Bunu sin B ile yer değiştirirsek sin B 6 bölü 64 olacak. Bunu da sadeleştirerek 3 bölü 32 yazabiliriz. Cevabımız 3 bölü 32.